Ulaşabilirsiniz.
Irmak SMA tip 1 hastası, 14 aylık ama küçücük bedeniyle ölümcül bir hastalıkla savaşıyor. Irmak her geçen gün zamanımız daralıyor ve gözlerimin önünde ölüme terk edilmiş gibi gözlerimin önünde eriyor. Evet, bir ilacı var yurt dışında ama onu alıp da çocuğuma getirememek benim canımı yakıyor. Çünkü Irmak ya küçücük, ben şu an büyümesine dahi sevinemiyorum. Büyüdükçe hastalığı da büyüyor çünkü Irmak bir ilacı var, o ilacı alamamam, ona getirememem, hastalığının daha çok erimesi benim canımı yakıyor. Çünkü Irmak az önce gözlerimin önünde ölümlerden döndü, mosmor oldu ve ben artık çocuğumu bu şekilde görmek istemiyorum. Evet, 21 tane bebeğimiz bu kampanyayı bitirdi, ilacına kavuştu ama biz çok geride olan ve sesimiz duyulmayan, geride gelen kampanyalardan biriyiz. Eğer o bebeklerimiz ilacına kavuştuysa sizler sayenizde, sizlerin vereceği 5-10 TL'ler sayesinde inanıyorum ki Irmak da sizlerin vereceği 5-10 TL'lerle ilacına kavuşacak.
Irmak SMA tip 1 kas hastası ve 14 aylık bir bebek. Irmak Türkiye'de verilen Spinraza'nın ikinci dozunu daha yeni alabildi. Maalesef kritersiz bir şekilde alamadığı için çocuklarımız kriter koyuyorlar ve çocuklarımız maalesef ölüme gönderiliyor. Ben artık çocuğumun yaşaması için buradaki bütün duyarlı insanlara yalvarıyorum. Bir can gitmesin, bir çocuk ölmesin. Lütfen sesimize ses olun. Irmak'ın 5 ay zamanı kaldı. Amerika Boston Hastanesi olması gerekli. Lütfen 2 yaşına gelmeden, 13,5 kiloya geçmeden evladımı kaybetmek istemiyorum. Az önce Irmak'ın nefesi 50'lere kadar düştü. Ve biz bu korkuyu yaşamaktan artık yorulduk. Allah rızası için sesimizi duyun, sesimize ses olun. İnanıyorum ki bu dünyada iyilik kurtaracak bu çocukları ve duyarlı o kadar insanlar var ki asla bize duyarsız kalmayacak. Lütfen İstanbul Arnavutköy'de, bütün ülkede yaşayan insanlar Allah rızası için sesimizi duyun. Bir can daha gitmeden, bir can daha ölmeden, evladımı toprağa gömmeden, doya doya ablasıyla birlikte, bizimle birlikte parklarda oynamayı istiyorum çocuğumla.